Evet. Kısa kısa. Evet, döndüm, bravo.
And return to the back.
Sağa sola, evet.
Once
Bir sağ bir sol, right left.
Once on the back.
Evet, biraz arttır orada. Evet. Bravo. Bravo. Evet, gir tekrar gel. Gel içeri. Evet, araya gir, araya gir, evet, araya gir. Evet, bırak araya gir, evet, aralara gir. Aralara gir beyler, bravo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, hop, 15, hop.
Beyler iyi yapalım arkadaşlar, eğilelim.
Evet, bravo. Bravo, evet, evet, bravo. Aferin size, aferin size.
Don't miss any.
Evet, evet, sağda sola bak, çarpma. Evet, iyi konsantre ol. Sağda sola çevre kontrolü. Aferin. Hadi canım. Evet, bravo, bravo. Evet, Yiğido. Aferin, aferin. Bravo, bravo, bravo.